Evet, bu videoda sizlerle beraber YouTube'da 1000 abone ve 4000 saat konusuna değineceğiz arkadaşlar. Hesaplarımızdaki para kazanmayı nasıl aktif hale getirebiliriz? Kısa süre içerisinde nasıl YouTube hesaplarımızı geliştirebiliriz? Bu videoda sizlere bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Şu anda ekranda da bizim kanallarımızdan bir tanesi mevcut. Gelin sizlerle beraber bu kanaldaki herhangi bir videonun etkileşim sayısını arttıralım. Bu işlem için arkadaşlar ana sitesini kullanıyorum ben genelde. Çünkü bu site sayesinde bakın birçok sosyal medya platformlarında hesaplarımızı ister ücretli ister ücretsiz bir şekilde geliştirebiliyoruz. Siteye bakmak isterseniz de linkler açıklamadaki linkler bölümüne koydum. Siz de linke tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz. Buradan ücretsiz üye butonuna tıklıyoruz ve siteye kayıt oluyoruz. Kayıt olma esnasında arkadaşlar asla YouTube hesabınızla alakalı herhangi bir bilgi girmek zorunda değilsiniz. Yani normal bir şekilde siteye kayıt olabilir. Daha sonra geri gelip giriş yapabilirsiniz. Bakın bizler de şu anda siteye giriş yapmış bulunmaktayız. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım ve hesabımızı geliştirelim. Önce bir siparişimizi verelim. Sipariş mantığını öğrenelim. Daha sonrasında ücretli ve ücretsiz kısımlara zaten geçiş yapacağız arkadaşlar. Tıkladım kategori bölümüne. Bakın burada birçok sosyal medya platformu yer alıyor. Instagram, TikTok, YouTube, Telegram şeklinde milyonlarca burada sosyal medya platformları mevcut arkadaşlar. Ben bunlardan bir tanesini seçeceğim. Örneğin mesela YouTube kısmına geldim. YouTube'da izlenmelerden başlıyor. 4000 saate kadar canlı yayının izlenmelerden başlıyor. YouTube abone ve beğeniye kadar birçok aslında benim işime yarayacak servisler burada yer alıyor arkadaşlar. Bunlardan biz ilk önce 4000 saat izlenme süresi kısmına tıkladım. Daha sonrasında servis bölümüne tıklayıp buradan da bir tane servis seçmemiz lazım. Bakın ömür boyu garantiler var. 30 günlük garantiler var. Bunlardan dilediğinizi seçebilirsiniz tabii ki de. Seçtiğim bir tanesine YouTube kanalıma geliyorum ve hemen bir tane videomu seçiyorum. Örneğin mesela şurada bir tane videomuz varmış. 6 dakika bir video varmış. Tıkladım ona, bağlantısını kopyaladım. Link bölümüne yapıştırıyorum ve atmak istediğim izlenme saati miktarına giriyorum. Örneğin mesela 100 saat yazıyorum buraya. Yazdım 100'ü. Direkt sipariş butonuna tıklayınca mevcut siparişimizi site içerisinden oluşturabiliyoruz arkadaşlar. Bu işlem aynı şekilde abone kısmında da mevcut. Hemen şöyle YouTube'daki abone kısmına geldiğimizde direkt aynı şekilde kanal profil bağlantımızı kopyalayıp buradan direkt sipariş verebilerek de bu işlemleri sağlayabiliyoruz. Zaten kanalımızda, YouTube kanalımızda bununla alakalı yeni bir video var. Onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. YouTube aboneliği arttırmalı. Sipariş işlemleri bu şekilde oluyor ve 4000 saat arkadaşlar siparişimizi verdikten sonra tabi bazı servis açıklamaları farklı olabiliyor. Servis açıklamaları mutlaka okuyun. Buradaki izlenme saati tamamlanma süresine göre buradaki süreci beklememiz gerekiyor tabii ki de. Yani bu arada kalan süreyi beklememiz gerekiyor. Onlar da zaten mümkün olduğunca en kısa sürede tamamlanmaya devam ediyor arkadaşlar. Bizim hem buradaki görüntülenme sayımız artacak hem de izlenme sayımız artış gösterecek. Bu sayede arkadaşlar çift yönlü hesabımızı geliştirmiş olacağız. Bakiye ekle kısmına tıkladığımda buradan size bakiye ekleyebiliyorsunuz. İstediğiniz ödeme yöntemleri kullanarak bakiyenizi ekleyebilirsiniz. Sayfanın alt kısmına şöyle bir indiniz arkadaşlar. Burada görev yaparak bakiye kazanabileceğiniz bir yer bulunuyor. Görmüş olduğunuz gibi 4 farklı görev var. Bunları yaparak bakiye kazanabiliyorsunuz. Ek olarak satış ortaklığı bölümünden ücretsiz para kazanabilirsiniz. Burada sitenin bizlere vermiş olduğu bir davet linki var. Davet linkimizi kopyalayıp çevremizdeki insanlara ve arkadaşlarımıza göndermemiz gerekiyor. Ne kadar çok kendi davet linkimize birini site çekip bakiyetletirsek o kadar bakiye kazanabiliyoruz. Kazandığımız bakiyeyi site içerisinden çekip şöyle ödeme talebi butonuna tıklayıp kullanabiliyoruz.
Siparişler bölümüne geldiğimizde önceki siparişlerimizi kontrol edebiliyoruz ve destek sistemi kısmına geldiğimizde de herhangi bir konuda sorun yaşarsak destek alabiliyoruz. Bunlar da sitede aktif. Artık bizim izlenme saati miktarımız YouTube kanalımıza en kısa sürede gelecektir ve hesabımız gelişecektir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.